İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Maria Zaharova, Paşinyan'ın Ermeni soykırımı ARMENOSİD hakkındaki sözlerini yorumladı. Artsakh halkına yan yana yaşama imkanı verilmesi iyi olurdu. Nansen'in soykırım Armenosit'ten kurtulan Ermeni mültecilere destek sağlamada gösterdiği insani çabaların önemi vurgulandı. Büyük Dikran'ın oğlu. Azerbaycan, Doğu Ermenistan'ın megalitik kültürünün önemli anıtlarından biri olan Al Göller'in Büyük Platform Zırhı'nı yıktı. Ulusal Güvenlik Servisi, Doğu Ermenistan-Azerbaycan sınırında esir, rehine ve kayıp şahıslar sorunlarıyla ilgilenen komisyonların toplantısı yapıldı. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V'yi destekleyelim. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı resmi temsilcisi Maria Zaharova, briefing sırasında Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Ermenilere uygulanan soykırım Armenosit'e ilişkin açıklamalarını değerlendirdi. Ona göre Ermeni devletinin ve Ermeni halkının etnik bir grup olarak tarihsel olarak oluşmuş mutlak mutabakat pozisyonundan farklı bir şekilde bu konuya yaklaşacağını hiçbir zaman beklemiyordu. Yıllardır savunulan, yıllardır formüle edilen, oluşturulan bu yerleşik tutumun Ermeni toplumunda herhangi bir değişikliğe uğrayacağını hiç düşünmemiştim. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü ama son dönemde duyduğumuz açıklamalara bakın dedi. Rusya'nın tutumunun Devlet Duması'nın ilgili açıklamasında yer aldığını hatırlattı ve Rusya'nın bu tutumu değişikliğe tabi değildir. Rusya Federasyonu'nun Batı Ermenistan'da Ermenilere uygulanan soykırım ARMENOSİD gerçeğini resmen tanımış olduğunu bu arada belirtmiş olalım. Paşinyan'ın yakın zamanda Zürih'te Ermeni toplumuyla yaptığı bir toplantıda Ermenilere uygulanan soykırım ARMENOSİD sırasında ne yaşandığını, neden yaşandığını ve tüm bunların nasıl algılandığını, Ermenilere uygulanan soykırım ARMENOSİD meselesinin neden bin dokuz yüz otuz dokuzda gündemde olmadığını ve bin dokuz yüz ellide ortaya çıktığını bir kez daha anlamaya çağırdığını hatırlatalım. Üç çocuğun bakımı ve yetiştirilmesi genç bir kadının kırılgan omuzlarına düştü.
Artsakh'tan sürgün edildikten sonra Ruzanna Gasparyan üç çocuğuyla birlikte Oşagan köyüne yerleşti. on dokuz Eylül iki bin yirmi üçteki savaş ailesi üzerinde acımasız bir etki bıraktı. Eşini, kardeşini ve kuzenini ölümün pençesine sürükledi. yirmi beş Eylül patlamasında kız kardeşinin kocası da hayatını kaybetti. Genç kadının zayıf omuzları üç çocuğunu büyütme ve bakma sorumluluğuyla baş başa kalır. Eylül iki bin yirmi üç, Saruşen. Ruzanna on sekiz Eylül'ü on dokuz Eylül'e bağlayan gece iki bin yirmiden beri sınır kasabası haline gelen Saruşen için muhtemelen yeni olmayan yüksek bir patlama sesi duyduk diyor. Eşim beni sakinleştirerek bunun sadece bir patlama olduğunu söyledi. Sabahleyin çocuklar okula gittiler, ben de öğle yemeğini hazırladım. O sırada amcamın karısı aradı ve korkmamamı ancak Azerbaycanlıların komşu Sarkisaşen tarafından köye girdiklerini söyledi. Sadece evraklarımı alıp köyün yukarı tarafında bulunan annemin evine koşabildim. Bir süre sonra eşim aradı ve eve gidip birkaç giysi almamı söyledi. Ablamla birlikte evimize gittik. Köyde panik vardı, erkekler mevzilere gitmişlerdi. Kardeşim Artak da dahil. Eşim çocukların aç olduğunu ve yanına biraz yiyecek götürmesi gerektiğini söyledi. Elinde ne varsa alıp muhafızlara katılmaya hazırlandı. Kapının önünde durdu, arkasına baktı, altın gerdanlığını çıkarıp bana verdi. Geri dönmezsem oğlumuza verirsin dedi ve neredeyse koşarak gitti. Bunun Valeri'yi son görüşümün olacağını bilmiyordum. O sırada köyün her tarafını bir dakika bile durmadan top atışına tuttular. Cemaat liderimiz nüfusun Martuni bölgesindeki Mısmına köyüne tahliyesini organize etti. Hep birlikte yaya olarak yola koyulduk ve akşam saatlerinde Mısmına'ya vardık. Bir gece orada kaldıktan sonra cemaat liderinin gönderdiği otobüslerle Stepanakert havaalanına gittik. Çocuklarımla birlikte bir gün orada kaldım. Kimseye ulaşamadım. Havaalanı kaos içindeydi. Çeşitli bölgelerden insanlar gelip buraya sığındılar. Mevzilerden henüz bir haber alınamadı. Ertesi gün eşimin arkadaşı beni aradı ve bizi Hovsepavan'a yerleştirdi. Orada birkaç gün kaldık. Sonra anladım ki herkes kocamın, kardeşimin, kuzenimin öldürüldüğünü biliyordu ama söylemeye cesaret edemiyorlardı. Cemaat liderini aradım ama açmadı. Babasını aradım, o kötü haberi aldım.
Bizimkiler artık yoktu. O an hissettiğim şey inanılmaz zordu. Hiçbir şey anlamadım, inanmak istemedim. Belki bir karışıklık olmuştur diye düşündüm. İçten içe umudumu korumaya devam ettim. Ama kader yine de tecelli etmişti. Daha sonra cemaat liderinin Rus barış güçleri aracılığıyla mevzilere giderek eşimin ve kuzenimin naaşlarını getirdiğini, ancak kardeşimin cesedini bulamadığını duydum. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Norveç'e yaptığı resmi ziyaret kapsamında yedi Şubat'ta Fridtjof Nansen Enstitüsü'nü ziyaret etti. Ararat Mirzoyan, enstitünün onur konukları defterine şu notu düştü. Nansen'in mirası ve binlerce Ermeninin hayatta kalmasını sağlamak için gösterdiği insani çabalar, Doğu Ermenistan'ın asla unutmayacağı eşsiz bir insanlık örneği olmaya devam ediyor. Ermeni-Norveç bağlarını güçlendirmeye devam ederken Nansen'in hararetle savunduğu ve benimsediği insan onuru, dayanışma ve ahlaki sorumluluk ilkelerine bağlı kalmaya devam ediyoruz. Enstitüde yapılan kısa görüşmede taraflar Nansen'in Ermenilere uygulanan soykırım Armenosit'ten kurtulan Ermeni mültecilere destek sağlamadaki insani çabalarının önemini ve hem Doğu Ermenistan'da hem de Norveç'te yaptığı çalışmalara duyulan büyük saygıyı vurguladılar. Enstitü ile işbirliğinin geliştirilmesi olanakları da ele alındı. Birleşmiş Milletler Biyolojik Çeşitlilik Taraflar Konferansı'nın Doğu Ermenistan'da düzenlenmesi de dahil olmak üzere ikili bilimsel bağların derinleştirilmesi ve deneyim paylaşımı için yeni fırsatların azami ölçüde değerlendirilmesi vurgulandı. Bakan Mirzoyan, enstitüyü gezerek Norveçli büyük hümanist ve bilim insanının mezarına çelenk bıraktı. Arsen Manukyan'ın yazısı. Ermeni halkının tarihini inkar etmeselerdi, Büyük Dikran'ın oğlu ikinci. Ardavast'ın babasından büyük bir ülke, altyapı ve ordu miras almasına rağmen Ermeni devletini yıktığını bilirlerdi. Bunun bir sebebi vardı. Roma'nın müttefiki olarak anlaşma babası tarafından milattan önce altmış altı yılında imzalanmıştı. Perslerle her şekilde oyun oynayarak kendini zamanının zeki bir diplomatı olarak göstermeye çalıştı. Sonuç hem kendisi ve ailesi hem de tüm devlet açısından içler acısıydı. Milattan önce otuz dört yılında Marcus Antonius komutasındaki Roma lejyonları Büyük Ermenistan'ı işgal ettiğinde beklenen yıkımı ve kan dökülmesini önlemek için Ardavast kendini feda etti. İskenderiye'de Mısır Kraliçesi Kleopatra'nın emriyle Ardavast ve ailesinin başları kesildi.
İlginçtir ki o çağın tarihçilerinden Plutarkos şöyle yazar. Ermeni kralı başka yabancı dilleri de biliyordu. Trajediler besteledi, söylevler ve tarihi şiirler yazdı. Tarihini bilmemek bir millet için büyük bir kötülüktür. Ermeni Kültür Mirası Örgütü'nün uydu fotoğraflarının incelenmesi sonucunda Azerbaycan tarafının Doğu Ermenistan'ın megalitik kültürünün önemli bir anıtlarından biri olan Al Göller Büyük Platform Zırhı'nı tahrip ettiği ortaya çıktı. Arkeolog Levon Mıgırdiçyan'ın da belirttiği gibi bu anıt hem büyüklüğü hem de yapısı itibariyle sıra dışıydı. Söz konusu anıtların bulunduğu topraklar iki bin yirmi yılında kırk dört gün süren savaş ve iki bin yirmi bir yılında Azerbaycan'ın Doğu Ermenistan sınırlarına yönelik saldırganlığı sonucunda Azerbaycan tarafından işgal edildi. Stratejik bir sınır noktasında bulunan bu anıt askeri tesis inşası sırasında yıkılmıştır. Dolayısıyla Azerbaycan tarafının sınırda tahkimat ve askeri çalışmalar yaparak yerel arkeolojik anıtları tahrip ettiği ve manzarayı değiştirdiği görülmektedir. Bu durum söz konusu arkeolojik anıtların incelenmesi ve anlaşılması açısından birincil öneme sahiptir. Silahlı çatışma durumunda kültürel varlıkların korunmasına dair bin dokuz yüz elli dört Lahey Sözleşmesi'nin dördüncü maddesi her türlü vandalizm, hırsızlık, yağma veya zimmete geçirme eylemini yasaklamakta ve kültürel varlıklara karşı misilleme eylemlerini kesin olarak yasaklamaktadır. Silahlı çatışmalarda kültürel mülkiyetin korunmasına dair bin dokuz yüz elli dört Lahey Sözleşmesi uluslararası olmayan etnik çatışmalarda da geçerli olan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ikinci Lahey Protokolüne göre mirasa yönelik her türlü düşmanca davranış ve misilleme yasaktır ve bu tür bir eylem on beşinci madde kapsamında uluslararası suç olarak nitelendirilmektedir. on iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli Cenevre Sözleşmesi'nin birinci protokolünün elli üçüncü maddesine göre ise on dört Mayıs bin dokuz yüz elli dört tarihli Lahey Sözleşmesi hükümleri saklı kalmak üzere kültürel mirasa karşı düşmanca bir eylemde bulunmak, onu askeri amaçlarla kullanmak veya misilleme konusu yapmak yasaktır. Artsakh'ın Kültürel Mirasının İzlenmesi adlı akademik platform. Ermenistan Cumhuriyeti Savaş Esirleri, Rehineler ve Kayıp Nerede Olduğu Bilinmeyen Kişiler meseleleri ile ilgili Bakanlıklar Arası Komisyon ile Azerbaycan Cumhuriyeti Savaş Esirleri, Rehineler ve Kayıp Vatandaşlar meseleleri ile ilgili Devlet Komisyonu'nun toplantısı yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Doğu Ermenistan Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti sınırında gerçekleşti.
Bu durum Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Güvenlik Servisi tarafından bildirildi. Görüşmede kayıp şahısların akıbetinin aydınlatılmasına ilişkin konularda görüş alışverişinde bulunuldu ve komisyonlar arasındaki görüşmelerin karşılıklı mutabakatla sürdürülmesi hususunda anlaşmaya varıldı. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimize daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia T V ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.